Milli İstihbarat Teşkilatı'nın yeni başkanı belli oldu. Önceki dönemde Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü görevini yürüten İbrahim Kalın, Milli İstihbarat Teşkilatı'nın yeni başkanı oldu. Atamaya ilişkin açıklama İletişim Başkanlığı tarafından yapıldı. O açıklamada Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanlığı'na Sayın İbrahim Kalın'ı atamıştır ifadelerine yer verildi. MİT Başkanlığı görevini iki bin on yılından beri Dışişleri Bakanı olarak atanan Hakan Fidan yürütüyordu. Atama sonrası yeni MİT Başkanı Kalın'dan da bir açıklama geldi. Kalın sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanlığı görevini şahsıma tevdi eden Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a şükranlarımı arz ediyorum. Yeni görevim dolayısıyla tebrik eden ve dualarını esirgemeyen herkese teşekkürlerimi sunuyorum. Güçlü, güvenli ve bağımsız Türkiye için çalışmaya devam dedi. Bir atamada Cumhurbaşkanı Başdanışmanlığı görevi için gerçekleştirildi. Resmi gazetede yayımlanan karara göre Akif Çağatay Kılıç görevin yeni sahibi oldu. Kılıç'a ayrıca Büyükelçi unvanı da verildi. Gaziantep Valisi Davut Gül ise İstanbul Valisi olarak görevlendirildi. Haluk Görgün ise Savunma Sanayi'nin yeni başkanı oldu. Milli Savunma Bakanı olarak atanan Orgeneral Yaşar Güler'den boşalan Genelkurmay Başkanlığı görevine atanan isim de belli oldu. Kara Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Musa Avsever Genelkurmay Başkanı olarak görevlendirildi. Atamaya ilişkin İletişim Başkanlığı'ndan yapılan açıklamada Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın Genelkurmay Başkanı Yaşar Güler'i Milli Savunma Bakanı olarak atamış olması sebebiyle Kara Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Musa Avsever mevcut görevi uhdesinde kalmak suretiyle yerine bir isim atanıncaya kadar Genelkurmay Başkanı olarak görevlendirilmiştir denildi değerli izleyenler.